Evet arkadaşlar, ben Gaziantep Nurdağı'ndan Serhan Parlak. Bir hobi olarak tavuk yetiştiriciliğine başladım. Bunun için mütakip defalar kandırıldım, dolandırıldım. Fakat sonradan Karataş Tavukçuluk'la çalışmaya başladım. Ve şu an çok memnunum. Serkan Bey'e teşekkür ediyorum. Ne dediyse aynısı çıktı. Ve şu an bilinçli bir şekilde tavuk yetiştirmeye ve yumurta üreticiliği yapmaya başladım. Kar etmeye de başladım. Onun için bu videoyu paylaşmak durumunda kaldım. Çünkü daha önce mütakip defalar kandırılmıştım. Tavuklarım Lohman. Şöyle göstereyim. Geniş bir arazim var. Aşağı yukarı 2000 metrekare. Şu an kıştan çıktık, kardan çıktık. Bugün güneş yüzünü gösterdi. Ve tavuklarımızı havalanması için bahçeye aldık. Ve şu an